Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir babet süsleme çalışması yapacağım arkadaşlar. Sadece üst kısmını, süsleme kısmını kısaca anlatmak istiyorum. Babet yapım videomuz kanalımın videolarım kısmında mevcuttur. Babet yapımını oradan izleyebilirsiniz veya elinizde bu şekilde düz bir babet örmüş iseniz farklı bir çalışma ile farklı bir model haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bu süsleme yapımını anlatmak istiyorum. Benim videolarımda arkadaşlar bu ön kısımdaki direkler 22 tane veya 23 tane. Siz ördüğünüz sayıları baz alarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle son direkten sayıyorum. 1, 2. 2 direği atlıyorum. Alttaki sık iğneye tığımı geçiriyorum. Bakın burada ters örgümüz var. Siz eğer farklı bir model yapmış iseniz babetinizi, dediğim gibi buradaki 1, 2, 3, 3 sık iğne atlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki direğin sonrasındaki aradaki sık iğneye battım. Şöyle bir zincir ile sabitledim. Aynı yuvaya bir sık iğne. Hemen yanındaki direğe geçiyorum. Onun dibine şöyle ikinci sık iğnemi örüyorum. Tabi bıraktığımız ipimizi aradan geçiriyoruz. 2 ve hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bıraktığımız ipi aradan geçirelim. 3. Buraya arkadaşlar 5 adet sık iğne yapalım. Bunu nasıl Şöyle yine 4 ve hemen yanında tekrar ipi araya aldım. 5. 5 adet sık iğnemizi örelim. Şöyle üzerinden atlayalım ipimizi, aradan geçireceğiz çünkü geriye dönelim. 5 sık iğnemizin üzerine 5 adet sık iğne örelim. 2 3 4 ve 5. Tekrar şöyle üzerinden atlatalım ipimizi. Bir zincir ile geriye dönüyoruz. Tekrar 5 adet sık iğne. Bu şekilde 5 sık iğne olarak örelim arkadaşlar. Ve 5. Bir zincir geriye dönelim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4. dişteyim. 20 diş oluncaya kadar örelim arkadaşlar. 20. dişimizin son sırasını örüyoruz arkadaşlar. Burada ipimi keseceğim. Düğüm atmayacağım. Çünkü daha sonra sık iğne ile eklememiz lazım. Sık iğne örecek kadar ipimi bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra kesiyorum.
Şimdi diğer taraftan aynı şekilde devam ediyoruz. Burada ne yapmıştık? 2 direği bırakmıştık. Üçüncü araya sık iğneye, yani 1, 2, 3, 4. sık iğneden başlamıştık. Burada da aynı şekilde 2 direk bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sık iğneden 2 direği bıraktıktan sonra 5. sık iğneden başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir zincir, aynı yuvaya sık iğne ile başlayarak devam ediyorum. 1, şöyle yanındaki direkten alıyorum bir ilmek, 2, bu bıraktığımız ip bize engel oluyor aslında. Şöyle yine dibindeki sık iğneden alalım. Ben tekrar şu anda 5. sık iğnemizi ördüm arkadaşlar. Bıraktığım ipi kısa bırakmak istedim. Yine uzun bırakmışım farkında olmadan. Ben bunu biraz keseyim. Tekrar aynı şekilde 5 sık iğne ile 20 diş oluncaya kadar devam edelim arkadaşlar. Ve 5. Tekrar bir zincir ile geriye dönüyorum. Ve bu şekilde 20 diş oluncaya kadar örelim arkadaşlar.
20 diş ördüm ve tamamladım arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken karşıdaki ördüğümüz parçayı da şöyle üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde. Ve arkadaşlar dilerseniz bu parçaları ayrı örüp dikebilirsiniz de. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan ipimi kesmedim. Gördüğünüz gibi. Bu kısımdan son direğin rengi koyu olduğu için pek net olmuyor galiba. Burada son direğin yanındaki sık iğneleri sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Arada 5 sık iğne boşluk kalması gerekiyor. Bunun için 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir sonraki 5. yani 10 sık iğne sayıyoruz arkadaşlar. 10 sık iğneden sonra bunu tekrar şöyle geçirelim. Kaymasın, yanlış olmasın modelimiz. 10 sık iğne sonra tekrar sayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradaki sık iğneye batıyorum. Başlangıçta olduğu gibi şöyle bir ilmek alıyorum ve tekrar kaydırma işlemi ile ekliyorum arkadaşlar. Dilerseniz sık iğne ile ekleyebilirsiniz. Dilerseniz kaydırma işlemi ile ekleyebilirsiniz. Eklememizi yapalım. 5 adet sık iğneye. Sık iğne ile ekliyorum arkadaşlar. Diğerini sık iğne ile eklemişim ve ben bunu unutmuştum. Her sık iğneye şöyle birer tane batarak 5 adet sık iğnemizi bu şekilde ekleyelim.
Bunu düzeltelim. Ve burada bir zincir ile sıkılayarak ipimi kesiyorum arkadaşlar. Diğer kısmı da yine 5 adet sık iğne sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle 5. sık iğneme batıyorum. Evet, 5. sık iğneme batıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Dediğim gibi dilerseniz dikebilirsiniz de. Fikir benden, örmesi sizden arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnemizi tamamlayalım ve bitirelim. Bu şekilde sık iğnemizi tamamladık ve farklı bir model elde ettik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.